Welcome back, my friends, to the show that never ends. We're so glad you could attend. Come inside.
Konuşasım Var Podcast'te hoş geldiniz. Nasılsın Ece?
Merhaba Seda, İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nispeten soğuk bir gün bugün. Biz çekimi yapıyoruz ama tabii biz bunu yayınlayana kadar herhalde biraz daha ısınır diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü Mayıs'ta yayınlıyor olacağız bunu. Hala Nisan'dayız şu anda. Biraz daha vakit var. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, havalar güzel. Ee, ne bileyim kuşlar ötüyor, çiçekler açıyor <laughs> falan gibi böyle bir, böyle bir pozitiflik geldi bana.
<laughs> İyi, güzel, iyi bir moddasın demek ki. Bugün konuyu ben vermek istiyorum sana da uyarsan.
Evet.
Peki, ilk sorumla başlıyorum. İnsanlara iyilik yapar mısın?
İnsanlara iyilik yaparım, yapmayı severim. İçten de yaparım her zaman. Yaptığım iyilik.
Peki yap, yaptığın iyiliklere karşılık bekler misin?
Hani yaptı, hayır beklemem. Yani yapım gereği beklemem. Ama tabii onun o çok ince bir çizgisi var. Yani iyilik var, iyilik var derler ya hani. O ince bir çizgi var.
Nasıl mesela?
Yani bazı şeylerin tabii ki karşılığı hep beş kere sen iyilik yapıyorsan, e, bir kere iyilik beklediğinde alamıyorsan tabii ki e, yani beklediğin noktalar oluyor yani kısacası. Bazı iyiliklerde bekli tabii ki karşılık ol- olmaması gereken iyilikler.
Yani şöyle, ben benim açımdan da ben de iyilik yaparım insanlara. Karşılık beklemeden yaparım. Ama dediğin gibi hani an gelir ve ben o insandan yaptığımın onda birini dahi göremiyorsam canım çok sıkılır. Ama ben e, tekrar iyilik yapmaya devam ederim.
<laughs>
Ama böyle şey var, bir nokta var hani bende. Bu bazen çok erken geliyor, bazen çok geç geliyor. Bu da sanırım karşımdakiyle samimiyetime göre değiştiğini düşünüyorum. Çünkü aileyle ilgili o kadar hızlı kesip atamıyorsun.
Evet.
Ama arkadaşı kolay kesip atıyorsun mesela. Dolayısıyla aileye biraz daha sabrediyorsun. Aileden kastım çok çekirdek değil de daha geniş bazlı düşün. Yani tanıdığın hani bir şekilde kan bağının olduğu insanlar topluluğu diyelim.
Evet. <laughs>
Bir noktada artık atıyor ya. O nokta attıktan sonra da bir daha hiçbir şey yapmıyorum. Duymazdan geliyorum. Müsait olmuyorum. Yani şey normal şartlarda da mesela biri benden bir şey istediği zaman ben onu önceliğim haline koyan tiplerdenim ki bu da aslında çok sağlıklı değil. Çok basit bir örnek vereceğim. Hani tabii ki iyiliğin şeyi bu değil, bu anlatacağım şey bir iyilik değil de. Mesela diyelim ki benim bir işim var, bitirmem gerekiyor, çalışıyorum. O an benden bir şey isteniyor o an. O an işimi bırakıp o işi yapıyorum mesela. Benden istenen şey. Şimdi bu çok sağlıklı bir şey değil. Ama ben bu kadar özen gösterirken mesela karşıdan o kadarı olmasa da en azından buna bir karşılık göremediğim zaman benim canım çok sıkılıyor.
Evet.
Yani o yüzden şey insan bir noktada e, özellikle hayal kırıklığına uğradığı zaman birinden yapmak istemiyor ya.
Ya bir kere hayal kırıklığına uğrayınca da maalesef e, her ne kadar eskisi gibi olur gibi düşünsek de bazen olmuyor.
Yani hatırlıyoruz.
Bazen için hiç soğumuyor çünkü.
Aslında durumlara durumdan duruma değişiyor. Çok basit şeylerle ilgili takılmıyorsun mesela.
Evet. Evet.
Ama bir de şey var ya, bazen ne oluyor? İşte sen bir şey istiyorsun mesela. Karşı taraf bunun için uygun kişi değil. Mesela onu değerlendirmiyor insanlar.
Yani
Yani değil değilim uygun. Yani hani bunu yapmaya uygun değilim, bunu yapmak istemem, her neyse o mesela. Ama insanlar onu değerlendirmiyor. Sırf sana güvendikleri için sana atıyorlar topu mesela bazı şeylerle ilgili. Hiç sevmiyorum onu. O çok gereksiz bir sorumluluk gerçekten. Peki iyilik yapmanın sınırları neler sence?
İyilik yapmanın sınırı.
Yani nereye kadar tamam birinden bir şey istemek mesela, nereden sonra ya artık.
Yani şu, ya benim sınırım şu.
Hani
Kendimden çok fazla ödün veriyorsam o benim için sınırdır. Yani ben e, rahatsız olma şeyine vardıysam, hani kendimden ödün vermek dediğim o, ben artık rahatsız hissetmeye başladıysam kendi içimde benim için sınır odur. Hani e, çok basit bir şeyden de kendimden ödün veriyorsam benim için sınırdır.
<laughs> Hı.
Hani çünkü herkesin bir limiti vardır yani. E, dolayısıyla her ne kadar herkesi çok seviyorsan, bu hani anne babanı, işte sevdiğin insan, eşin, şu bu, bu onlar için de dahil yani. Kendinden çok fazla ödün verdiğin bir şey senin için artık iyilik değil. Belki de karşı taraf artık bunu şey olarak kullanıyor da olabilir yani, hani senin işte yumuşak tarafın.
Bence anne babaların hepsi kullanıyor bunu.
Dolayısıyla ya ben hani o şeyi sevmiyorum ya, hani ödün verme kısmını kendim rahatsız oluyorsa, yaptığım iyilikten rahatsız oluyorsam, hani şey yapıyorsam, of falan oluyorsam yok ya. Sınır olmalı. Mutlaka yani en sevdiğin insana da karşı bir sınır olmalı, çizilmeli.
Yok, katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Yani bence herkes herkesin her şeyi isteyememeli ya.
Evet.
Yani her şeyi, yani o her şeyin tanımı çok geniş tabii, şimdi örneklendiremiyorum ama her şey herkesten istenmez. Yani birinden bir şey isterken bence o kişinin bu konuda kendini nasıl hissedeceği, durumunun uygun olup olmadığı, ne bileyim birçok parametre giriyor işin içerisine bence. Yani insanlar çok bencil davranıyor. Yani o an benim bir şeye ihtiyacım var ve görülsün istiyorum mantığıyla gidiyorlar. Bence bencillik bu.
Yani
Yani suistimal edilme şeyi de olabiliyor bazen. Ha, karşı taraf bunu kasıtlı yapıyor, yapmıyor.
tabii.
O, o da bil, belki kasıtlı yapmıyordur ama e sen de yani e, bir ufak da olsa e, söylemen gerek, yani söylenilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Hani tavır alarak ya da şey yaparak değil de hani bir noktadan sonra.
Ya da en azından seçme şansı ver karşıya. Ya böyle bir durum var. Hani sen bana yardımcı olabilir misin? Ve hayırı duyduğun zaman suratı sallama mesela.
Evet.
Ya o da önemli bence. Yani insanlar insanlara hayır diyebilir. Bunda bir, bir problem yok.
Tabii.
Yani çünkü her, kimsenin hayatını derinlemesine bilme şansımız yok. Hani evin içinde neler oluyor, iş hayatında neler yaşıyor. Belki çok yoğun, çok kötü bir dönem geçiriyor. Başka bir sorumluluk ya da yük kaldıramayacak durumda mesela.
Tabii. Yani sorumluluk geç hani şey yani bir şeyler mesela yolunda gitmiyordur kişinin hayatında.
Olabilir.
Kendi birisiyle pro, birisiyle problemi olmasına da gerek yok.
İyi hissetmiyordur basitçe o ara.
Kendi kafasında çözemediği şeyler, içinde çözemediği şeyler vardır.
Aynen.
Kimseyle bir problemi yoktur ama psikolojisi müsait değildir mesela. Hani iyilik yapmaya o dakika ya da ondan sonraki bir ay boyunca.
Katılıyorum.
Dolayısıyla biraz e, hani iyilikten bahsediyoruz ya, biraz da karşı tarafın seni tolere edebiliyor olması lazım. Hani iyiliği istemesine karşılık sen de hani bir tolere edebilme şeyi bekle. Hani orada bahsettiğim şey oydu hani benim.
Yok katılıyorum diyorum ya, kesinlikle katılıyorum.
İyilik var, iyilik.
Peki sence kimin ya böyle bir örnek geliyor mu aklına hani kimin kimden istediği hani ne böyle sınır çok aşıyor olabilir mesela? Kim kimden neyi isteyemez?
Hmm.
Hiç örnek geliyor mu aklına? Hani bu da olur mu be kardeşim dedirtecek cinsten.
Ay dur, şu an şey oldum. Senin aklında bir örnek varsa söyle, ben o arada düşüneyim.
Ben de düşünüyorum şu an. Ben de düşünüyorum.
Bu sınırdır diyebileceğim. Şöyle bir şey yani bu benim sadece e, şahit olduğum bir şey. Bizim bir komşumuz, yani ben sadece söylenenler açısından dışarıdan dinlediğim bir şey.
Hı hı.
E, komşumuzun e, yani ailenin işte babası diyeyim, e, uzun yıllardır hasta, böbrek hastasıymış sanırım. E, hatta diyalize falan filan giriyormuş. Ama kendisi çok da işte alkoldü, sigaraydı vesaireydi. Çok da kullanan birisiymiş. Eskiden de çok kullanıyormuş. E, ondan sonra e, tekrar sanırım nüksediyor. E, tabii böbrek yani artık organ nakli gerekiyor. E, Yani uyumlu olan bir tek kızı. Ama babası hala yani kullanmaya vesaire devam ediyormuş ve baba baba öyle bir büyük bir iyilik istedi ki yani hani hani kız biliyor ki devam edecek.
Ben olsam vermem, bak sana çok net söylüyorum. Vermem yani. İyiliğin ötesi bu.
Yani içmeye de devam edecek, şey yapmaya da devam edecek ama benim hayat kız yani öyle düşünüyordur. Yani benim hayatım yarım kalacak. Ben sadece dışarıdan duyduğumu söylüyorum. Hani bu bu hakikaten çok büyük bir sınır bence.
Yo, bence haklı. Onu isteyememesi gerekiyor ya. Çünkü zaten o ölüme koşuyor. Git yürümüyor, koşuyor. Koşullar buna bunu gösteriyor. İnsan kızını da kendiyle götürmeye çalışmaz yani öyle bir durumda. Bu çok büyük bir bencillik. Ha ama şöyle, çok normaldir her şey.
Evet.
İnsanız. Hepimiz hastalanabiliriz. Verirsin tabii ki. O ayrı bir şey. Ama burada anlattığın tablo çok başka.
Tabii.
Zaten o adam o böbreği de çürütecek.
Yani.
Değmez yani.
Tabii. Tabii tabii.
Bazı şeylerde birazcık realistik bakmak lazım diye düşünüyorum ya, duygulardan arınarak.
Ya,
Çünkü bunlar çok ciddi şeyler. Çok.
ya tabii. İnsan hayatı ya sonuçta şey veriyorsun yani bir organ veriyorsun.
Aynen. Tabii ki, tabii ki.
Bir önemli organlarımızdan birisi yani çok önemli.
Bir de şey geliyor bana. Daha yaşlı insanların daha genç insanlardan bu tarz istekleri bana biraz garip geliyor. Özellikle yaşça çok büyük olanlar.
Evet.
Ne bileyim yani hani hayat yani sen yaşamışsın falan, belli bir noktaya gelmişsin. Sonra daha genç bir yani şimdi tabii çok acımasızca da konuşmak istemiyorum. Hayat bu ne gösterir bilemeyiz. Ama sadece şey e, bence biraz adil olunması gerekiyor bu kararlar verilirken.
Evet.
Hani yaşça büyük olanların daha düzgünce süzgeçten geçirmesi gerekiyor bazı şeyleri. Bu tarz sorumlulukları gençlere yüklememeleri gerektiğini düşünüyorum.
Çok ağır.
Ağır.
Yani vicdanen de çok ağır. Her türlü.
Sen de öyle bir örnekle girdin ki anasını satayım yani hani
Hayır, aklıma ne yapayım düşünürken bu geldi yani.
iyilikten de böbreğe gelinmez ki ya.
Ne olabilir deyince düşün yani sınırım o.
Bence mesela şimdi çok e, somut e, hale getiremeyeceğim ama hani düşünsel olarak bence bir insanın mesela bir insandan sürekli olarak aynı şeyi istemesi de öh dedirtecek bir şey. Herhangi bir şey olabilir o. Sürekli olarak ama. Hani bir rutine bindirmesi. Bu yemek olabilir, hani gidip evinde yemek yemek olabilir, para istemek olabilir.
Doğru. Evet.
Bilmiyorum, herhangi bir şey. Sürekli rutine bindirmesi. Hani bunu senin sorumluluğun haline getirmesi bence şey değil.
Evet. Ha, onu tam onu diyecektim ha. Bak aklımda hep şey dolanıyor öyle şeyler. Yani e, bir, bir iki iyilik yap yapıyorsun insanlara. Üçten sonra senin sorumluluğun haline geliyor. Kardeşim ben böyle bir sorumluluk almak istemedim ki sen kendi kendine atfettin bana onu. İşte sonra işte bu benim sanki yapmayınca da bir de şey oluyor, bozuluyorlar. Şey gibi bu mesela e, bir şey geyiği vardır ya. Senin kahven çok güzel oluyor. Ya Senin kahven çok güzel oluyor.
Benim gibi yapamıyor kimse.
Yani
Hadi sen yap.
yani yok işte senin işte bilmem ne şuyun çok iyi, bu buyun çok iyi. Tamam hani yapayım da yani bunların altına girme hani ama sonunda görevin haline geliyor ya.
Bir kere de sen yap onu.
Yani hani kahve denilince mesela kahve sallıyorum, kahve eşittir Ece demek. Ece çok iyi yapar.
Çok haklısın. Gerçekten çok haklısın.
Yani şey yapmamak için hani şey de, yani iş yapmamak için demeyeyim ama bazı şeyleri yapmamak için bazı şeyler atfediliyor yani. Tabii arada yaparsın şey içten gelerek zaten ya sen söylemesen de zaten yapacaksın ama bunu böyle beyan etmeye gerek yok.
Bak işte o işin senin o karşılık beklemeden eyleme geçmen hani hissi. Ama işte bir noktada o işin karşılığının olduğunu ya da olacağını da bilmek istiyorsun. Mesela dört kere o kahveyi sen yaptıysan birinde de dönüp o kişinin ya otur bu defa da ben sana yapayım deme ihtimaline yapıyorsun sen onu çok basitçe.
Hı. Evet.
Aksi olunca rahatsız edici oluyor. Yani bence bu çok normal bundan yani rahatsız olmak.
Kullanılıyormuş gibi hissediyorsun çünkü yani.
Biraz da öyle dürüst olmak gerekirse.
Tabiriyle öyle. Yani.
Ya diyorum ya şey insana batmıyor. O, o karşılığı alabileceğin insana on beş kere de beklemeden yapıyor
Ha, şey geldi bak aklıma bak bu me- be- benzer mevzu şeylere de oluyor. Arabası olan insanlara. Arabası olan insanlar rahat rahat evden çıkamıyorlar. Onu evine bırak, bunu metrobüse bırak, onu bunu şey yap. Yani adam yani arabası olduğuna mı yansın ya bize. Park ücretini ödüyor. İşte benzinini ödüyor. Ve kardeşim bir kere dedi ki en azından park ücretini ben ödeyeyim. Hani benzinini geçtim de hani yani orayı bıraktırıyorsun kendini, şuraya bırak, evden aldırıyorsun.
diyorum.
Onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Hesabı işte Alman usulü ödeyelim diyorsun. E, adam da su yakmıyor. Hani tamam.
Yok kesinlikle yok. Biri sana bir şıklık yapıyorsa onu bir yerden senin e, karşılığını verebiliyor olman lazım.
Evet. Heh. Yapamıyor yani eğer o an yapamıyorsa farklı şekilde yaparsın. Hani bunu e, hani bir yere davet edersin ya da onlara gidince farklı bir şekilde.
Evet. Bir de bence aynı mahallede oturmuyorsan ve gece çok geç saatler değilse insanlardan böyle şeyler beklenmemeli.
Evet. Tabii kimseye güvenerek dışarı çıkmayacaksın. Asla.
Aynen.
Yol üzeri ise dediğin gibi yol üzerindeyse bırakır ama o an ya da bu konuya da adam oradan dönsün seni bıraksın oradan eve gitsin.
Zaten geçecek hani.
Bu şey için demiyorum hani özel ilişkiler için demiyorum.
Tabii ki.
Arkadaşlık ilişkisi için, akrabalık ilişkisinde de es geçiyorum. İşte sallıyorum abin olur, kuzenin olur. Bunlar tabii ayrı mevzular ama arkadaşlık ilişkisi içerisindeyse
Ya bence onda bile Allah aşkına şimdi diyelim ki Tuzla'da yaşıyor sen Beylikdüzü'ndesin.
onda bile olmaz.
İnsaf ya.
Ya, ya aynen yazık günah yani hani hiçbir şey acımıyorsa zamanı acı be kardeşim.
Yani ne İnsaf yani. Hani konuşma. Konuşma. Yani face call yap <laughs> gör işte yani yazık insana.
<chuckles> Yani <chuckles> bir şey desen daha mantıklı hani.
İnsanları da çok şey yapmıyor.
Ben sizde kalayım, sabah ben geçerim eve. <chuckles>
<chuckles> Yok, o gerçekten haklısın. O da suistimale çok açık bir durum.
Evet.
Şey de kötü. Mesela ya bu benim başıma gelmedi ama çok duyduğum bir şey öğrencilerden falan da. Geçen bir tane öğrencimle konuştuk. Diyor ki şimdi bir, bir ar- arkadaşın arkadaşıyla tanışıyor kız e, böyle kafede. Hani şey elektrikleri tutuyor. Yani güzel hani arkadaşlık yapılabilir geliyor. Sonra ertesi sefere işte telefon numaraları alınıyor, veriliyor falan. Sonra kız diyor ki hadi gel kahve içelim. O tanıştıran arkadaş yok ama. Ondan sonra bunlar çıkıyorlar. Şey diyor o an diyor onun diyor şey parası hani böl yani şey bozamadı hani şey ben ödedim diyor. Yani hani benden çıktı para. Şey düşündüm diyor bir sonrakine de o alır. Sonra bir sonrakinde diyor yine ben ödedim. Bir sonrakinde o sadece kendininkini ödedi diyor. Şu an kendimi garip hissediyorum. Sizce de diyor bu durumda bir gariplik yok mu bana soruyor.
<chuckles>
Ya var. Var. <laughs> Sana kitlemiş o.
<chuckles>
Yıllar süren bir arkadaşlık olur onu anlarım bak. Ya olabilir. Dengesi vardır o tarz arkadaşlıkların.
Evet.
Ama bu biraz ekstrem. Hele ki yeni tanıdığın insana. Yani öyle bir şey olsa ben düşünüyorum mesela. İşte biri benim yerime parayı ödese ben mutlaka ya o parayı çıkınca çeker veririm ona ya da mutlaka en kısa zamanda o kahveyi ona ısmarlarım. Ya da bir şey gönderirim, bir şey yaparım yani karşılığında.
Evet.
Çünkü bu tarz şeyler nezakettir. Aslında parayı geç, parayla ilgili değil mevzu direkt burada. Üçün beşin hesabı değil.
Çok ağır.
Nezakettir.
Sonra çok ağır geliyor ruha o yük. Yük kalıyor üzerimde ya.
Aa, tabii canım. Yavrucuğum bana soruyor şey on sekiz yaşında Türk hocam diyor bu gariplik değil misin? Burada diyor bir gariplik yok mu dedim. Var orada bir gariplik.
Bir de yani yaşları da çok küçük yani hakikaten garip hani.
Bayağı küçüklükten başlamış yani her kimse.
Evet.
Ha, peki, peki sevgili dinleyiciler, siz bu konularda neler düşünüyorsunuz? Sizce iyiliğin sınırları var mıdır? Sizin iyilikle ilgili sınırlarınız neler? Biz çok merak ediyoruz.
Evet.
Yorumlarda buluşabilirsek çok ama çok mutlu oluruz. Ayrıca açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımız var. Bizi oralardan takip ederek destek olursanız da yine biz duble mutlu oluruz.
Evet, evet. Bekliyoruz hepinizi.
Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.